Kuşlarımızı yedireceğiz. Gel.
Kuşlarımızı mı?
Evet. Bu neyimiz?
Uy.
Çok mu ağır?
Ay, çok tatlı.
Oluyor mu? Benim ellerim kocaman ya.
Ben de.
Mutlu musun?
Evet.
Niçin?
Kuşlara yem veriyoruz. Biraz da ben doldurayım. Çünkü onlar yem bulamıyorlar.
Hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da kuş yemliklerimizi doldurmaya geldik. Gümüşhane'nin muhtelif kesimlerinde, yükseklerde, daha çok insan yaşantısı olmayan yerlerde bunlardan her sene yapıp işte 50 tane, 100 tane asıyoruz. Hafta sonları da gelip bunları dolduruyoruz. Şu an mesela doldurduk. Bir hafta bile sürmüyor bunun boşalması. Çünkü hayvanlar aç durumda. Köyde yaşantı yok. Köyde eskisi gibi tarım yapılmıyor. Ekim biçim yapılmıyor. Yapması çok basit. İşte bir tane plastik şişe, yoğurt kabı kapağı ve iple yapılıyor. Üçünü de yoğurt kabını deliyoruz. İpi oradan geçirip şişeyi deliyoruz. Oradan geçiriyoruz. Kapağını da geçirip altına üstüne düğüm açıyor, atarak bu sistemi oluşturuyoruz. Şuradan kuşun yemesi için büyük parmak genişliğinde delikler açıp içini buğdayla dolduruyoruz veya farklı yemlerle de olabilir. Zaten gördüğünüz gibi şimdi oraya asacağım. Kuşlar geliyor. Buna konduklarında titreşimden buğday dökülüyor veya yem dökülüyor. Birkaç gün içerisinde zaten bitiriyorlar. Yapması çok kolay olan bu sistemi bütün vatandaşlardan yapmasını istiyorum. Hiçbir para harcamadan yapacağınız bir şey. Benzer şekilde bunu yapamıyorsanız en azından hafta sonları köyünüze gidip kar olmayan kuru kısımlara yiyecek atabilirsiniz. Bu kuşlar için de geçerli, diğer yaban hayvanları için de geçerli. Benzer şekilde sokakta yaşayan hayvanlar için de geçerli. Bunu çok rahatlıkla yapıp asabilirsiniz. Şimdi doldurduk. Gel babacığım, asalım buraya. Yiyecek mi kuşlarımız bunu?